Gene biz her zaman biliyorsun en bomba jenerasyon olarak ellinin üstü, bizde tiroid hastalıkları olmuyor. Annemde yok, bende yok. Benim vücudum benim tiroidime niye saldırır? Vücudum kendine saldırabilir. Bu birazcık başladı. Neleri doğru yaparsam bir sonrakileri engellerim. Tiroide saldırı bu sistemde bir meselenin başladığını gösterir. Bazı günler çok şiş oluyorum bile. Otoimmünitenin kokusunun öncesidir yani. Yüzükler dar geliyor. Benim vücudum çok ödemli. Bak bu laf var ya, benim vücudum çok ödemli lafı ödemin kendisi değil. Senin yaptıklarının inflamasyonunun genel ipucu. Yüzüğüm dar geldi. Ya vücudum gidip de tiroide saldırdıysa otoimmün olarak bir bakıma şanslıyım. Çünkü kontrol edilebilir, ilaçla kontrol altına alınabilir, beslenme ve supplement da yüz güldürücü olabilir. Hayat boyu da ufacık bir ilaç alsam çok da atla deve değil diye gündemi kapatabilirsin.
Merhaba, bugün Ayşegül Çoruhlu'yla izleyicilerden gelen ve birbirine benzeyen soruları gruplandırdım. Onları konuşalım istiyorum. Ayşegül, olur mu?
Olur, olur.
E, tiroid sorunu yaşayan çok fazla insan mı var Türkiye'de?
Evet, e, çünkü bana da çok fazla geliyor. İşte hipotiroidim var, ilaç alıyorum, etkileşir mi, ne yapayım filan konuşmaları çok oluyor. Şimdi e, benim yaptığım işin şöyle bir zorluğu var. Şunu anlatma zorluğu var. Ben onu en çok şöyle diyorum. Hücre hücredir. Hı. Tiroid de hücredir, karaciğer de hücredir, cilt de hücredir, beyin de hücredir. Ve hücreler başka bir yerde görev yapıyor olsalar bile mantıken ihtiyaçları da aynıdır. Dertleri de benzerdir. Onlara yaptıklarımızdan attığımız goller de benzerdir. Dolayısıyla şimdi tiroid konumuz ama bütün resimde aynı şeyi konuşuyoruz. Mesela tiroide göre beslenme falan diyorsak aslında her şey aynı e, başlığın altına girer. Tiroide gelelim. Neden bu kadar yaygın? Şimdi e, tiroidde e, tiroid hormonunun yavaşlığına bakılıyor. T S H, tiroid stimülan hormon, tiroidi ittiren e, hormon.
Uyaran.
Hı, uyaran.
Hı hı.
Şimdi o yüksekse ben az güçle ittiremiyorum, çok güçle ittiriyorum demek. Tıpkı insülin rezistansta insülin artıp hücreye iş yaptırmak için miktarının yükselmesi gibi. Demek ki T S H artınca ya ben bu işi yapacak kapasitede değilim, daha da yükseliyorum, daha da yükseliyorum diyor. Tamam. Onun normalde düşmesi için bir negatif feedback denen vücutta bir haberleşme şeyi var, network'ü var. Eğer T S H E, istediği hormonu istediği kadar üretirse, şimdi bu T S H, burada T dördümüz var, burada T üçümüz var. En son T üç var, burada T S H var. T üç yeterliyse o geri geliyor. T S H diyor ki az üretilebilirsin, ben yeterliyim. Bunun yükselmesi bu yolaktaki akma eksikliğiyle ilgili bir şey bahsediyor. Sadece biyokimyadan bağlayacağım. Sonra beslenmeye de gireceğim. O zaman T S H yükseldiyse en basiti şöyle bakman lazım. Hmm. T S H T dört olacaktı, o da T üç olacaktı. Bir bakayım bunlar birbirlerine nasıl dönüyorlar normalen. Bir bakıyorsun T dörtten T üçe geçişte mesela selenyum bir faktör olarak orada duruyor. Acaba selenyum alırsam, selenyum içeren yiyecekler yersem T üç arttığı için artan T üç gidip T S H'ye bu kadar yükselmene gerek yok, ben zaten yeterince varım diye o negatif feedback loop'unu tamamlar. Değil mi? Böyle düşünmek lazım. Ha, T S H'm biraz yüksek ya da tiroid ilacı alıyorum ya da tiroid konum var dediğinde günlük olarak selenyum kullanmayı doktoruna sorarak bak burada ara ara kullanmayı, e, düşünebilirsin. Bu, e, basit bir günlük, e, takviye önerisi oldu tiroidle ilgili. İşte vitamin D'yi falan hani onları aldığını varsayıyoruz. Geldik niye bu kadar sık, e, konusuna. Şimdi tiroidin bir de antikorları var ya, tiroidime karşı antikorlar yükselmiş. Anti T P O yazıyor, anti T G yapıyor. Hasta bakıyor, hmm, biraz yukarıda diyor. Doktor diyor ki bak tiroidine karşı otoimmün bir saldırı başlamış. Hani nodülün olmasa da fonksiyonların iyi de olsa hormon olarak buraya bir saldırı var. Hemen dönmen lazım. Benim vücudum benim tiroidime niye saldırır? Bir. Bu otoimmünite başlamış demektir. Çünkü kendi gövdene saldırıyorsun. Otoimmün saldırıyorsun. Tiroidi seçmiş vücut oraya saldırıyor. Fakat benim düşünceme göre tiroidi seçmek başka şeyi seçmeye göre çok çok daha iyi bir versiyondur. Çünkü otoimmünite öyle korkunç bir şey ki beynindeki hücrelere saldırır. İşte A L S olursun, M S olursun, Parkinson olursun, ee, işte eklemlerine saldırabilir, romatizmal hastalıklar olursun, bağırsağında ülseratif kolitin olabilir falan. Senaryoda yani vücudun kendine saldırmaya kaf-, karar verdiyse atacağı çok goller
Ve tiroid olursan diğerlerinin olmayacağı anlamına gelmiyor ama bu.
gelmez. Ama gene de tiroid olması sana işarettir. Bak vücuda karşı bir şey başladı, yabancılaşma başladı. Birkaç şeyi düzelt ve o birkaç şeyi düzelttiğinde yaşamında, tiroid hapından, hormonundan, tedaviden bahsetmiyorum. Sen o saldırıdan şunu anla. Vücudum kendine saldırabilir. Bu birazcık başladı. Neleri doğru yaparsam bir sonrakileri engellerim.
Evet, düzeltme dediğin ne?
Yani düzeltme dediğin ne? Şöyle, e, hemen en basitten başlayacağız. Literatüre girdiğin zaman sana der ki, bak der, moleküler mimicking diye bir şey var. Mimik taklit demek, benzerlemek demek. Vücut bir molekülü, vücuttaki bir protein molekülünü başka bir şeyle karıştırabiliyor. İşte o otoimmünite zaten o demek. Hmm.
Benim normal tiroidimde işte anti diyor ya, tiroglobulin, T P O, orada vardı yapılarım. Ona anti yapmış. Yani ona bu, o burada dururken gitmiş böyle Lego gibi saldırmış. Onu bakteri virüs gibi zannediyor. Ona karşı bir şey yaptığı için, yok etmeye çalıştığı için bunun adı otoimmünite, tiroidimde ko-, konu oluyor. Niye gidip buna saldırıyor? Hani dedik ya tiroid bu işin hafif versiyonu. Ee, çünkü, e, çünkü tiroid yapısı vücudun çok kolaylıkla kafasının karışabileceği ve üstünde bir takım yükler varsa ilk golü atabileceği, e, merkezlerden biri. O zaman ve gene literatüre baktığında der ki sana bak inflamasyonla ilgili konularda işte bütün beslenmenin her türlüsü iyi ama bu unluları munluları yersen gluten özellikle vücudun bu glutenle uğraşırken ona karşı bir saldırı yaparken ha glutene karşı yaptığı o Lego, bu gluten ve bunu yakalayacak ya, işte oraya moleküler mimik ediyor. İkisinin Legosu birbirine benziyor gibi düşün. Yani sen normal konuştuğumuz beslenmede işte gluten yemeyelim, işlenmiş yemeyelim, karbonhidrat çok yemeyelim falan konuşuyoruz ya. Orada ayar kaçtığında glutenle başlayan hikaye en kolay şeyi yakalıyor.
Tiroid.
Tiroidi. Çünkü mimik. Birbirine benziyorlar demek o. Dolayısıyla oraya gidiyor, saldırıyor. Ha ne anlıyorsun? Ya o zaman demek ki ben bu gluten işini azaltmam lazım. Çünkü onunla uğraşırken gitti tiroidime. Zaten çalışmalar e, bunu azalttığında tiroidindeki e, antikorların da azaldığını, orada nodül varsa onun da daha emniyetli e, aralıklarda kaldığını e, sana söylüyor. Hatta bazen T S H değerini bile e, ilacın yanında daha kolay kontrol ediyorsun. Tamam, gluteni anladım. Burada mı bitti konu? Hayır. Şimdi bir daha filmi geri sarıyorsun. Canım ona gluten bir şey yapmıyor da bana niye yapıyor? O zaman sen dönüp bağırsağına bakıyorsun. Senin eğer bağırsağında kabızlık gibi, spastik kolon gibi, sindirim eksikliği gibi, e, yanlış saatte yanlış yemek gibi konular varsa o içeride kalacak. Yani benim yediğim simidin gluteni bağırsağımın içinde kalıyor. Yani bağırsak bölgesinde kalıyor. İçeri geçip bana antikor yapacak gluteni vermiyor. Ama orası sağlam değilse oradan içeri geçiyor demektir. Hop, tiroidden glutene geldik. Glutenden uuu, bağırsaklarım çok sağlam değil. Yani konu gluten gözüküyor ama orada bir bariyer sorunum var. Anne sütü emdim mi? Geç saatte yiyor muyum? Ee, vücudu rahatsız edecek işte unlu şekerleri, gerçekten glutenleri ağır mı yiyorum? Sindirimim zor mu? Mide asidim az mı? Pankreasım doğru çalışıyor mu? Günlük dışkılayabiliyor muyum? Değil mi? Bunları sorup oradaki şeye bakıyorsun. O bir yerden girecek ya, oradan giriyor. Yani ekmeği buradan sürersen gluten girmiyor. Yediğinde giriyor. Yediğinde girmesi için de Oranın e, onarımsız olması içeriye daha kolay ve daha erken girmesini sağlıyor. O yüzden gene biz her zaman biliyorsun en bomba jenerasyon olarak ellinin üstü bizde tiroid hastalıkları olmuyor. Annemde yok, bende yok. Yaş küçülüyor. İşte otuzlar, kırklar, daha da küçük yirmiler. Hop oradan T S H'lar, antikorlar falan o onların konusu. Niye? İşte yanlış yaşam şartları, geç anneden doğmaları, belki sütü verimli içmemeleri ve beslenmenin daha e, proses olması. Yani bizde glutenden tiroid hikayesi çıkmıyor. Sende var mı? Yok. Ben testlerine baktım. Senin yaşında çevrende de çok azdır. Niye şimdi modaymış gibi? Çünkü yeni jenerasyon ve daha küçüklerin sorunu olduğu için. O zaman başladık. Tiroide saldırı bu sistemde bir meselenin başladığını gösterir. Geriye doğru gittiğinde e, beslenmeyi biraz değiştirirsin. Bağırsağını biraz korumak için ne gerekiyorsa onu yaparsın. Bu dünyaya bakarsın. Sonra bunun tepesine genel otoimmüniteyi bloklayıcı olarak güzel bir vitamin D koyarsın. Okey. Fakat bu hikaye böyle içeriye doğru başladı ya bu yol. Şöyle sevinmen lazım. Ya vücudum gidip de tiroide saldırdıysa otoimmün olarak bir bakıma şanslıyım. Çünkü kontrol edilebilir, ilaçla kontrol altına alınabilir, beslenme ve supplement da yüz güldürücü olabilir. Hayat boyu da ufacık bir ilaç alsam çok da atla deve değil diye gündemi kapatabilirsin. Ve sırf oraya bu söylediklerime dikkat ettiğinde bir zamanki işte sedef hastalığın, öbür zamanki e, nörodejeneratif hastalığın filan masadan ötelenmiş olur aslında.
Hı.
Hani onu oradan tutarsan.
Şunu da soranlar var. Ee, hangi takviyeleri almamalıyım tiroidim varsa sorusu geliyor. Bunu görüyorum.
Evet, doğru. Şimdi burada e, burada böyle şey, benim bilgimle, kendi taradığım literatür bilgisiyle böyle TikTok'sal dolananlar birbirine e, opposite olduğu için o şeye girmeyeceğim. Ama e, dedik ki e, eğer T S H biraz yüksekse ve ilacı da size vermemişlerse, daha o kadar yükselmemişse hop gluteni azaltmak ve bir miktar selenyum alıp sonra T S H'a bakmak bir anlam içerebilir. E, bu bir. Vitamin D'yi zaten listenin başına koyduk. E, bu iki. E, işte bağırsak konusu önemli dediğimiz için enzimdi, probiyotikti. Burayı da bir azalt, düzeltmemiz lazım. Bu üç. Tiroidle kolostrumun ne alakası var diyeceksin ama mesele bağırsaktan başladığına göre anne sütü eksikliği falan varsa hop bir kolostrum e, resme eklenebilir. O yüzden e, bunları sıralarım.
Bu türden yaygın tiroid gibi başka otoimmün hastalıklar var mı?
E, evet.
En yaygını bu mu?
E, şimdi bu insanların büyük konu olarak başlığını yaptığı ve hani endokrincisine gidiyor, ilacını alıyor, ilacını almaktan rahatsız oluyor falan konular konular olduğu için. E, ama mesela egzaması olan dermatoloğa gittiğinde o bir şey yapmıyor değil mi? Bir steroidli krem verebilir. Ee, Seboroik dermatit, egzama e, veya mesela eklem hastalıkları başlıyor. Bu parmağım şişti diyor, bu da şişti diyor e, falan ama daha bir şey çok bariz olmadığı için romatolog da ona bir şey vermiyor. Bunlar böyle altta minik şeyler gibi oluyor. Yani tiroide bir ilaç var, hormonu gördüm, ver ilacı diye bir cevap olduğu için o tam hastalık sınıfına giriyor da öbürleri daha değilmiş gibi oluyor. Halbuki öbürleri de konudur. Az önce konuştuğum konuyu işte stres olunca şuramda hep böyle kabuklu egzama oluyor. Dermatolog bir krem veriyor, geçiyor ama gene çıkıyorsa gene aynı söylediklerimi yapacaksın. Ee, ya da e, işte e, kötü beslendiğimde, uyumadığımda, e, fazla karbonhidrat yediğimde böyle bileklerimde, parmaklarımda şişlik, yüzükler dar geliyor. Benim vücudum çok ödemli. Bak bu laf var ya, benim vücudum çok ödemli lafı ödemin kendisi değil. Senin yaptıklarının inflamasyonunun genel e, şeyi, ipucu, yüzüğüm dar geldi. E, alkol, yüzükler dar gelir. Peynir grubu, süt grubu, yüzükler dar gelir. Gluten ve un grubu, yüzükler dar gelir. Ama sen salata, balık yesen üç gün o yüzükler parmağından düşer. Yani şey bile, e, bazı günler çok şiş oluyorum bile otoimmünitenin kokusunun öncesidir yani.
Hı hı.
E, sorunu unuttum. Ha, başka hastalıklar oluyor mu dedi.
E, ti- tiroid gibi başka otoimmün hastalıklar var mı yaygın olan?
Evet, tamam. Bir sürü var ama e, en yaygın diye, en yaygın değil de hastalık değilmiş dediğim için. Streste kaşıntım oldu, parmağım, işte bileğim, bir yerim ağrıdı veya işte yüzüklerim dar gelecek kadar şiştim. Bunların hepsi de o tarafın kokusudur yani.
Okey, teşekkür ederim.
Aa, çabuk bitti.
<laughs>